Oğlum sen kavanozdan şeker araklarken ben şeytanı yalın ayak evine yolluyorum.
Ali, abi ne dediyse yalan. Benim değil bu kaset.
Niye atladın o zaman üstüne Cengiz ha? Oğlum, akıllandım diyorum, beni dinlemiyorsun.
Ali, tutacağım tabii, ne yapayım? Koruyacağım kendimi. Sen beni bilmiyor musun?
Ben seni biliyorum, iyi biliyorum.
Dur, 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 dur! Sen katil misin Serdar? Sen dolandırıcısın. Katil değilsin sen.
İyi işte. Önce öldüreceğim, ondan sonra dolandıracağım. Her şeyini alacağım Cengiz, her şeyini. Torunum da zaten çantada keklik.
Sakın ha! Uzak dur oğlumdan.
Önce eve bir baba figürü gerek değil mi Cengiz? Tercihen de yaşayan bir baba değil mi? Önce Bahar'ı alacağım yanıma. Onları görünce Eyşan da kalacak. Sonra o bütün kazandıklarını afiyetle nasıl yiyeceğim Cengiz biliyor musun?
Ali! Ne duruyorsun lan? Bir şey yapsana. Duydun mu lan? Bahar'ı da harcayacak. Bir şey yap!
Yapayım.
Ne yapıyorsun Ali? Öyle konuşmamıştık.
Ulan nasıl da yakışmıyor silah elinize ha. <laughs> Hani insanın kalkıp gideceği geliyor. <laughs> Ama sonunu merak ediyorum.
Tabii ya. Ali'yi kendi üstüne çektin. Kaseti görsün diye. O yüzden geldin dükkana.
Kaseti sakladım. Niye? Çünkü delil. Bir gün ortaya bir şey çıkarsa Ali'ye atacaktın ateşi.
Candan aldın değil mi kaseti? Kim bilir ne zamandır işliyordun çocuğu.
Kaset niye şimdi ortaya çıktı Cengiz? Niye şimdi?
Amma konuştunuz ha, vıdı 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 vıdı. Ateş edin, ateş, ateş.
Kopya da yapmışsındır kendini garantiye almak için. Verdin silahı da Ali'ye.
Eyşan'la durumlar bozuk. Kozları yan yana getirdin, kullanacaksın. Ondan sonra da...
Senin niyetin beni harcamak değil. Önce kullanır, sonra harcarsın insanları. Sen yeni oyun peşindesin.
Sen durup dururken malını mülkünü ortaya koymazsın Cengiz. Boşuna kimseyle arkadaşlık yapmazsın sen. Asıl sen hinlik peşindesin Cengiz.
Ne zamandır takiptesin. Ne istiyorsun Serdar? Adını koy.
Senin istediğini, Ezel'i.
Ulan.
Ah benim salak oğlum. Elindekini avucundakini bize verirsen hah, öyle kalırsın işte.
Nasıl? Hı? Doğru tuttun mu şimdi ha? Seninle sonra konuşacağız. Kuyruğuna teneke bağlayabileceğin kedi mi sandın lan sen Ezel'i? İki boy fazla sana o.
Boyları birleştirsek yeter miyiz?
Nasıl olacak o? Adamın zayıf tarafı yok.
Bir araştırayım bakayım. Kendi yöntemlerimle. Belki senin görmediğin bir şeyi görebilirim.
Olmaz. Arkadaşım o benim. Adam bana hayatta güvenen ilk insan ya.
İlk değil Cengiz. İkinci.
Ali. Bu Serdar şimdi bize Ezel'i hayatımızdan çıkaracak bir plan sunsa. Ne dersin? Ali.
Geç kaldınız derim. Sizinle yatağa giren bir daha uyuyamıyor derim. Çektirin gidin ipsizler, benden bu kadar derim.
Yapamam. Anlasana dayı, yapamam. Bir tane Ali var. Para için beni sattı. Adam vurdu, benim üstüme attı. Söylersem ailemi öldürmekle tehdit etti. Bu adam katil zaten. Bir tane Ali var, Allah için ölmeyi hak ediyor Ali. Ama bir de öbür Ali var dayı. O adam bana abilik etti. Benim canımı sakınmadı sadece. Gururumu, onurumu sakındı. Bir tane Ali var dayı. Ben sana o Ali'yi hiç anlatmadım. Beni korumaya çalışırken köpek ısırdı bu Ali'yi, hart diye. Şimdi koluna baksan görürsün. Öbürü var. Ama bunu da hatırlıyorum ben. O yara izi gitmemiş. Duruyor kolumda. Bir tane Ali var dayı. Ama öbürü de var. İkisi birden mi ha? Böyle mi oluyor bu iş?
Ya nefret edeceksin ya seveceksin yeğen. İkisini birden yapmaya kalkarsan orta yerden çatlarsın. İkiye bölünürsün.
Yapamam. Yapamam dayı.
Sen yapmayacaksın yeğen. Sen emir vereceksin. Sonra gideceksin. Sen yapmayacaksın. Ben yapacağım. Ben.
Ne konuşuyorlar?
Beni konuşuyorlar.
Sana yerini ben söyleyeceğim.
Evet dayı.
Sana gününü ben söyleyeceğim.
Evet dayı.
Tetiği sen çekeceksin. Ama Ali'yi ben öldüreceğim.
Evet dayı.
Ya Ezel, sence becerebilecek mi bu?
Tamam, oylama yapalım.
Yok ya. Kimseyi kandıramaz bu. 3 sene oldu sen ettin ama yani gözüne bakan anlar aklındakini. İçinde yok. Belli, saf biraz.
Benim düşüncemi biliyorsun. Ne kadar eğitirsen eğit, bu adam bu tarafın adamı değil.
Niye?
Elinde kan var. Ali gibi. Bunun gibileri çok gördüm ben. Her şeyi ezberlettin. Ama kendi haline bırakırsan sana değil Ali'ye çekilir kanı.
İşte ben de tam ona güveniyorum. Tevfik! Tevfik hazır mısın?
Oylama ne oldu? Biz kazanmadık mı?
Soracağım bir şey var mı?
Yok abi, merak etme. Seni mahcup etmeyeceğim.
Sen çık bir adım öne. Adın ne senin?
Tevfik. Tevfik Zaim.
Gel peşimden.
Sağ olun Ali Bey. Sizi mahcup etmeyeceğim.
Sıkıysa et be Tefo, sıkıysa et.
Ne yapacaksın?
Şu benim ortağı bir yok diyeceğim.
Tanışma faslını geçmiştik, o yüzden hemen lafa giriyorum. Sen benim yakamdan düş, ben de seninkinden. Anladık. Senin elin uzun. Ama bir erişirsem benim tokadım da serttir dayı. Anladık. Senin adamın çok. Ama gözüm dönerse ben de tek dalarım. Ha. Sen hesapçı adamsın. Onu da anladık. İyi oyun kuruyorsun. Ama köşeye sıkışırsam oyunu bozarım dayı.
Hesap.
Ömer mi sardı seni bana anlamadım ama bana hala doymadıysan seni böyle tek başına kıstırır, ağzına kurşunu sıkarım dayı. Duydun değil mi beni?
Duydum kardeş. Yemek yerken konuşmayı pek sevmem. Ama şimdi doydum. İstersen zihnini açayım biraz senin ha. Şimdi mesele köşeye adam sıkıştırmaksa... sen mi beni kıstırdın köşeye, yoksa yine ben mi seni ha?
Yok da.
Mesele köşeye adam sıkıştırmaksa, sırtını duvara dayayan mı, yoksa arkasını görmeyen mi sıkışmıştır köşeye kardeş?
Ha, mesele seni etmeye doymamaksa eğer, ben yemeğimi yedim, doydum. Ama hesabı sen ödeyeceksin kardeş.
<laughs> Ne diyorsun sen ya?
Çevir çevir.
Ozan Tarman, Fırat Ersin, Ertuğ Ayık. Bunlar benim akrabalarım. Selim Dadaş, Savaş İlhan, Emrullah. Bunlar da arkadaşlarım lan.
Hepsini yazdım mı bak bakalım tamam mı? Adresleri de var ama yerim dardı yazamadım kardeş.
Dayı, ne yapıyorsun sen ya?
Mesele kaçıp gitmekse eğer her zaman peşindeyim kardeş. Sen nereye gitsen ben daha önce oradayım. Mesele öldürmekse eğer hemen öldürmek kolay kardeş. Doğrusu her gün yavaş yavaş öldürmek. Ama mesele öldürmek değil.
Ne ulan, ne mesele ne?
Her şeyi ben mi söyleyeceğim kardeş? Onun orasını da sen düşün kardeş.
Dayı.
Devo! Devo koş! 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 Hadi dayı! Biz kaçtık!
Benim telefonum yok ki. <laughs> Ezdim lan ben onu. <laughs> Kimmiş? Cengiz'se çıkarıyorum ayakkabıyı ya. <laughs> Bana mı harbiden? <laughs> Kim?
Kardeş, sana bir hikaye borcum var değil mi? Gider ayak ödeşelim istersen. Anlatayım mı hikayeyi?
Anlat dayı.
Ha, bir gün içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Çocuk dedim. Çocuk dedim, burada herkes ya ölmüştür ya öldürmüştür zaten. Kaldırdı kafasını bana baktı. Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele. Neymiş mesele?
Neymiş dayı?
Mesele ölmek değil. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. İşte böyle dedi o çocuk bana. Şimdi anladın mı kimmiş o avludaki çocuk? Kardeş? Ömer'i sormuştun bana. Şimdi anladın mı Ömer'i ha?
Anladım dayı. Anladım.
İlle biri olacaktıysa Tefo, iyi ki sen olmuşsun kardeşim.